Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar D L S yirmi üç Mega Menü yani mod menüyle karşınızdayım ama her videoda da söylüyorum. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar emeğimizin karşılığı lütfen bir abone olmayı ve like atmayı çok görmeyin. Şimdiden hepinize de- destek olan kardeşlerime, olmayan kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Mega Menü ne derseniz arkadaşlar, e, D L S'nin üzerine yapılmış, bilmeyen kardeşlerim için hemen kısaca özet geçeyim. D L S'nin üzerine yapılmış bütün modların olduğu geniş bir menü arkadaşlar. Mod menüsü e, kilitsiz, zaten hepsini birazdan göreceksiniz. Bu mod ama içerisinde menü de mevcut. O yüzden mega menü, mod menü diyoruz arkadaşlar. Ee, kısaca şöyle anlatmak gerekirse bu şekildeydi. Ee, versiyon on nokta on altı biliyorsunuz iPhone'lara iki gün önce geldi. Mod e, menünün içinde olanlar arkadaşlar her videoda da söylüyorum. Zaten mod menü D L S oyun içindeki metası, oyunun betası, metası değişmediği sürece Mega menü arkadaşlar her sitede aynıdır. Yani bunu şey olarak düşünmeyin. Niye mesela Mega menü geniş geliştirilmiyor diye. D L S gelişse arkadaşlar Mega menü de gelişecek. D L S gelişmediği için her sitede Mega menü aynı arkadaşlar. Bugün de sizlere yeni çıkan e, versiyon on nokta on altının Mega menüsünü göstereceğim. Diğer videoda da bahsettim. Bunda da bahsediyorum. Bunlar arkadaşlar her sitenin farklı farklı Mega menüsü var ama içerikleri aynı. E, o sitede yapamayanlar için bu site, yani bu sitede yapamayanlar için farklı farklı sitelerimiz mevcut arkadaşlar. Sizlere paylaşıyorum. Ee, geçen videoda bahsettim. E, D L S'de biliyorsunuz arkadaşlar altın elmas hilesi şu anlık D L S yirmi üçte mevcut değil. Lütfen diğer videoları da e, kanalımız hariç söyleyeyim. Diğer videoları itibar etmeyin. Biz size nasıl para kasacağınızı, elmas kasacağınızı, mega menüyü nasıl yapacağınızı, hangi programlar kullanacağınızı hepsini tek tek anlatıyoruz. Ee, bizim haricimizde olanlara inanmayın derim arkadaşlar. Gene de karar sizin. Ee, oyun içindeki oyun içi menüsünde bulunanlar <coughs> pardon arkadaşlar, oyun içinde menüsünde bulunanlar Aptal Düşman, Aptal Düşman versiyon iki. Bu versiyon ikileri arkadaşlar indirerekten deneyebilirsiniz. Oyuncuları dondur. Kaleciyi dondur, maçı bitir. İsterseniz devre arasına kadar, isterseniz maçın hepsini. Donma süresi, yani süreyi dondurabiliyorsunuz. Sınırsız enerji, oyuncularınız kesinlikle yorulmuyor. Sınırsız oyuncu değişikliği, bunu açıklamaya gerek yok. İstediğiniz kadar oyuncu değiştirebilirsiniz. Faul yok, offside yok. Yaralanma dedi arkadaşlar, sakatlanma. Ee, hedef menüsünde bulunanlar ise Düşmanın gollerini devre dışı bırakabilirsiniz. Düşmanınız, yani düşman dediği rakibiniz istediğiniz kadar size gol atsın. Ama arkadaşlar golleri devre dışı bıraktığınız için iptal olacak. Gol çarpı yirmi, gol çarpı otuz ve attığınız golleri çarpı yirmi ve çarpı otuz yapabilirsiniz. Golleri sıfırlama da mevcut. Kilit menüsünde ise bulunanlar özel formaların, logoların kilidini açabilirsiniz. Bunu normalde elmasla yapıyorsunuz. Ama mega menü sayesinde istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Emojilerin kilidini açabiliyorsunuz online maçlarda kullandığınız için. Kitlerin, logoların koç özelleştirmeli kilidini açabiliyorsunuz. Bunlar da e, aynı formaların ve logoların olduğu gibi. Formasyonların kilidini, yani dizilişlerin kilidini, bu A D S N tam olarak onu bilmiyorum. Mod versiyon iki bilgisi diyor. Oyuna başladıktan sonra sol üstteki yuvarlak butona tıklayarak botları aptallaştırabileceğiniz menü modunu açın. Oyunu başlatma sırasında herhangi bir hata varsa oyunu silin. Play Store'da bulun ve indirin. İndirme yüzdesi göründüğünde indirmeyi iptal edin ve oyunu web sitesinden yeniden yükleyin diyor. Ne var ne yok diyor. Bu da D L S'yi kısaca bir açıklamış arkadaşlar. Ee, beş yüz otuz yedi megabayta sahip bir mod arkadaşlar. Yani D L S'de altı yüz megabayt modla birlikte yaklaşık bir gigabaytlık bir D L S oynamış olacaksınız. Ee, Android kullanıcılar için arkadaşlar ZArchiver programını öneriyorum. iPhone kullananlar için de e, valla onlar için de ZArchiver'i örnek gösterebiliriz. Eğer ZArchiver'de bulamaz, bulamazsınız arkadaşlar, farklı şeyleri de deneyin. Zaten bunun nasıl yapıldığımız, nasıl yapıldığı da kanalımızda mevcut. T A S yirmi iki F T S yirmi, e, pardon arkadaşlar, T A S yirmi üç F T S yirmi üç kurulumlarına kadar hepsi kanalımızda mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. E, yapamayan arkadaşlar için birden fazla hesap açmayı tutun da arkadaşlar. E, bütün D L S'nin sorunlarına kadar hepsini kanalımıza paylaşmaya çalışıyoruz. Umarım yararlı videolar çekiyoruzdur. Umarım işinize yarayan videolar çekiyoruzdur. Umarım hoşunuza giden videolar çekiyoruzdur. Elimizden geldiğince kanalımıza da video atmaya çalışıyoruz. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız arkadaşlar emeğimizin karşılığı kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.